Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kayalarına hoş gelmişsiniz. Ben keyfinizin kayalarından Yasemin. Ben Elma'nın diğer yarısı Tolga. Bugün konuşacağımız konu kuşak çatışması. Adoslar, işte olabiliyor. Bazen patronlar ayakları topallayarak geliyorlar ama <laughs> hala daha tutunuyorlar işe bırakmıyorlar. Şirket gençleşmiyor, sonra sıkıntı olabiliyor. Evde olabiliyor. E, hepimiz mı? çok iyi biliriz. Ailelerimizle anlaşabilmekte zorlanabiliyoruz. Keza ben de zorlanıyorum. E bu konuları konuşacağız. Bir de insanlar neden genellikle kendi yaş gruplarıyla daha iyi anlaşır, daha yakın olabilirler? Bunlar da değineceğiz. Evet Gibi doğru. Konular. Aslında bu konu çok iyi konu, şu anlamda çok iyi konu. Bu böyle kaçamadığın bir konu. Her yaş grubundan insanla bir arada olduğun için. Buna farklı dozlarda maruz kalıyorsun Yasemin. Hani hiçbir çıkışın yok. Burada gençleri ya da yaşlıları savunarak da yapmayacağız bu bölümü. Bu bölüm tamamen hani bak sen kendini bil kendini bir de bil karşındakini şeklinde olacak. Ben sadece şunu eklemek yani ben ister istemez gençlere biraz daha taraflı yaklaşıyorum şey olarak. Çünkü kendim de henüz yaşlılık hmm. tarafını deneyimlemediğim için. Sağ ol Bana doğru geliyorlar. Maruz <laughs> kalıyorum. Hayır, şuna maruz kalıyoruz. Hmm. Bence. Yani sen büyüyünce anlarsın ve hani sen daha ne biliyor olabilirsin gibi hani ben kendimden büyük adamlarla da flört etmiş bir insan olarak hani özellikle onlardan çok gördüm bunu ve çok antipatik çünkü aslında senle daha önce de konuşmuştuk yaş sırf bu dünyada benden daha uzun sürede varsın diye bir takım konularda benden daha bilgi olduğunu anlamına gelmiyor sadece egon daha şişik olabilir belki onu oranla anlatıyorum Gerçekten bilgi olsan bunu yapmazsın zaten. Zaten. Aynen Kesinlikle dediğin öyle. gibi. Şimdi e, bu aslında bizim hayatımıza çok gömülü bir şey. Evet. Yani peynir almaya gittiğim bakkal amcadan atıyorum bir tatilde karşılaştığın yaşlı birine ya da sen orta yaşlıysan senden çok daha genç biriyle karşılaştığında yaşadıklarına kadar bu çatışmayı hissediyorsun. Şimdi. Çatışma lafı aslında niye kullanılıyor biliyor musun? Çatışma lafı yaşlı taraf tarafından konmuş olan, yaşı büyük olan tarafından konmuş olan. Gencin aslında çatıştığı bir şey yok. genç diyor ki çekilin diyor Evet öbür de diyor ki bir dakika buraya baksana diyor. Şimdi bunun altında sağlıklı bir mekanizma var fakat mekanizmayı anlamadığında sağlıksızlaşan ilişkiler var. Hı hı. Şimdi kuşak çatışması dediğimiz şey aslında kuşaklar genelde 25 yıl olarak tarif edilir her gelen neslin 25 yıl olmasının sebebi de şu senin aşağı yukarı çocuk sahibi olduğun yaşlar işte 25'ler 30'lar diye kabul edildiğinde senin ürettiğin nesille olan çatışmandan bahsedilir. Hı, hı İki nesil sonrasıyla da çatışabilirsin. Üçüncüyle zor çatışırsın o artık <gülüyor> zaten <gülüyor> ne olduğundan <laughs> haberi yoktur büyük ihtimal. Ama bu iki nesille olan çatışmanın tipleri de farklıdır. Fakat en yaygını senin bir altındakiyle olandır. Yani Şimdi çocuğun de... yaşındakiyle. Aynen. Şimdi biraz böyle çok küçük spiritüel bir baharat atalım üstüne. Arkasından sosyal tarafına girelim. Hı hı. Şimdi arkadaşlar aslında dünyanın döngüleri vardır. Dünyanın belli çağları vardır. Bunlar mitolojilerde de çok anlatılır. Bu çağlarda o çağlara uygun ruhlar, enerjiler artık neye inanıyorsanız bedenlenerek dünyada var olarak ya da bu tecrübeyi yaşayarak burada kendilerine uygun olanı icra ederler ve öğrenirler. Çünkü burası bir öğrenme aynı zamanda öğretmeye katkıda bulunma yeridir. Herkes birbirine bu konuda destek olur. Şimdi bunu şuradan anlayabilirsiniz. Dünyanın yaşadığı belli travmatik global olaylarda veya belli dönemlerde belli insan tipleri daha yaygındır. Bu biraz o dönemin insanları etkilemesinden hı hı. biraz da o insanların o dönemi etkilemesinden kaynaklanır. Karşılıklıdır bu. Ve şu an mesela bu çok hızlı yaşanmaktadır. Çünkü dünya gerçekten artık ağır bir sanayi devriminin son dönemini yaşarken bir anda özgürleşme, bireyselleşme çağının da başındadır. Bu aynı zamanda kova çağının başlangıcıdır aslında. Ne demek yani şimdi senden? Mesela, kova çağının başlangıcı lafını duyunca şaşırdım değil biraz. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> şimdi aslında her şey birbirine bağlıdır yani astrolojisinden işte Tabii. sosyolojisine, psikolojisine kadar. Sadece küçük bir not düşeyim. Balık çağı İsa ile beraber başladığında inanılan milatla beraber başlayan çağdır ve her 2000 yılda bir. Aslında farklı enerjilere girer dünya ve şu an kova çağının başında olduğu için kova da özgürlüğü temsil ettiği için... İki senede bir dediğin şu an... İki bin. İki bin. İki evet öyle gidiyor yani. iki iki. <laughs> çok hızlı değil mi diyecektim. Yok yok çok tamam, yavaş. Tamam 2000'e bine ne zaman girdik? Ee, 2000'e çok yeni yani aşağı yukarı ama tam olarak diyor onun bir artık yılları var. Fakat zaten öncesinden o dönüşümü hissediyorsun çünkü hmm. yavaş yavaş oluyor. O yüzden zaten Hristiyanlık'taki çok önemli İsevi sembollerden bir balıktır. Çünkü balıktan çıktın aslında hı hı. ve şu an kovaya kaydın. Şimdi bu işin aslında tatlı hikaye tarafı fakat şunu demeye çalışıyorum. Her çağ kendine uygun olan insanlar için yaratılmış bir dekor ve sahnedir ve bu çağdaki insanlar o tiyatroda oynamak üzere oradadır. Yani bir aksiyon filmi oyuncusunu bir drama filminde kolay kolay göremezsin. Dolayısıyla birbirine benzeyen insanlar bir araya gelip daha çok birbirine benzeyen bir ortam yaratırlar genelde. Ve bu çok uzun döngüler içinde olur. İkinci faktör Yasemin sen ve ben ben belki başıyım sen sonusun. Dünyada bir insan ömründen daha kısa sürede hayatın tamamen değişebildiği ilk nesiliz. Yani herkes aslında geçmiş zamanlarda 150, 200, 300 yılda bir temel değişikliğe uğrayan bir hayatın içinde yavaş yavaş aa dedem haklıymış, aa babam haklıymış, annem giller doğru diyormuş derken sen ve ben ilk kez ya benim çocukluğum 40 yaşıma benzemiyor, 30 yaşıma benzemiyor demeye başladık. Hayat ne demek yani bu? Bu şu demek. O zaman öğrendiğin doğrular, babandan, dedenden, atandan aldığın metotlar Artık bir insan ömrünün başında geçerliyken bir insan ömrü biterken geçerli olmuyor. Heh, daha önce daha çok uyuyorduk <laughs> bu kültürel şeylere artık biraz daha evet. ayıldığımız için biraz daha farklı bir metotlar. Yani kültürel miras artık kısa dönemlerde işe yaramaz hale geldi. Aynen. Ama uzun vadelerde hala temel gerçekler doğrudur. insanlarla veya dünya ile ilgili o zaten işte her zaman aynı bilgi döne döne gitmiştir. Şimdi işin bu tarafı... Yani diyorsun ki Hı. anaların babaların verdiği bilgiler artık dönüp baktığımız zaman mutlak doğru olmayabiliyor. Pratik metotlar mutlak doğru değil ama bazı gerçekler hala gerçek. Tabii ki. Dostluk, ebeveynlik... Tabii ki. Ahlaki i̇şte... şeyler Hı. bir tık daha belki ama... Artık yani en büyük şey de işte bizler hep bence en çok burada ayrışıyor gençlerle aslında büyükler. Yani işte gençler büyüklere bakıyorlar. işte çalışmışlar, etmişler, bütün söylenen her şeyi kitabına göre yapmışlar ama mutlu değiller. E, Ve tabii. gençler de bunu görüyorlar bence. Öyle olmak ne olmak istemediklerini biliyorlar ama ön, önlerinde bir örnek olmadığı için de kendi yollarını çizme şeyindeler şu o an. O yüzden de daha özgürler. O yüzden de daha özgüvenliler. Bak Aha. bir yerde oraya geliyor. Ama işte aileler de özgüvenlerini kırıyor fark etmeden. İşte o nereden kaynaklanıyor. Şimdi sosyal iniyoruz biraz. Tamam. Şimdi burada da şey başlıyor. Ben bu koltuğu bırakmam aga durumu. Tamam, tamam mı? Bu evet. aynı siyasette olduğu gibi politikada olduğu gibi. Şimdi her dönem dünyada aktif bir nesil var. Aktif nesil ne demek? Dünyanın genel ideolojisini, genel akışını, ticaret hayatını, sosyal hayatı belirleyen nesil. Buna ne diyebilirsin? 25-45 yaş ya da 25-50 yaş. Şimdi bu nesildeki olan insanlar kuralları dikte ettikleri ve genelde uydukları kurallar kendi nesildaşlarının kuralları olduğu için... Bir şekilde daha uyumlu yaşarken bir anda kendileri artık o yaşları geçtiğinde koltuğu kendi altlarından gelene bırakıyorlar. Ve koltuğu bıraktığın kişi altını değiştirdiğin kişi. Peki o kişi yani şunu da merak ediyorum. O kişi nasıl korkmamalı? Yani hani yaşı büyümüş olan insan hani çünkü günün sana daha az ihtiyaç kalıyor olmasını görmek aslında insanda çok büyük bir e, şey yaşatabilir. Çok söküş. basit. Sen sana ihtiyaç duyulmasından besleniyorsan hala o yaşta senin hayata bakışınla ilgili değiştirmen gereken şeyler vardır. <laughs> o yaşta da kabul etmesi çok zor bunları. E Tabii. Ama şu var kabul etmek zor olsa da kabul edebilme şansı yaratıyor o zorluk sana. Çünkü seni bir engelle buluşturuyor ve diyor ki mesela diyorsun ki adım Hüseyin olsun. Hüseyin hocam geldin 55 yaşına senin oğlan oldu 25. O artık senden doğru cümleler kuruyor. Bu dünyaya daha uygun hareketler yapıyor. Ve senin korktuğun hiçbir sıkıntıyı da yaşamadı. Şu oğlanı rahat bırak derken kendine de şunu demiş oluyorsun. Hüseyin galiba sen her şeyi bilmiyorsun. Diyor musun? Diyorlar mı? Diyorsun ama dediğini kendine itiraf etmiyor olabilirsin. Aha. Yani bundan kaçamazsın. Bir de kanıtlamamız lazım. Tabii. Yani öyle bir tarafı da var yani kendi kendine demeyecek o onu yani. Kanıtlanması lazım yani. E görüyor. Şimdi sen bugün mesela 60-65 yaşında birinin mesela bir uçağa bindiğini düşün. İçeriden pilot geldi diyelim. Bir bakıyorsun pilot 30 yaşında. Diyorsun ki aa diyorsun ya. Benim ben 10 senelik evliyken doğmuş bir çocuk beni şu an uçakla Frankfurt'a götürüyor diyorsun. Evet oralarda doğru ben tabii hep ailesel düşünüyorum ve çocukların da en çok yaşadığı şey bu ya aslında aileler onlara çok karışıyor evet. şunu yap bunu yap vesaire diye. Ya onlar karışırlar şimdi bak koltuğu bırakmak kolay değildir tamam mı? Evet. Bir laf vardır hatta kocamış kurt köpeklere maskara olur diye Türkçe'de <laughs> kurt köpeklere maskara olmasa bile köpeklere maskara olacağını düşünür aslında konu birilerinin gücü senden alması değildir senin gücü kaybetmendir. Fakat gücü kaybetmenin de şu lüksü vardır sorumluluğu da kaybedersin. Dolayısıyla sen artık kendin için daha sorumlu olabilirsin başka şeylerle uğraşmak yerine. Bu geçişi yumuşak yapan insanlar sen bilirsin yavruma doğru evrilirken bir evde. Öbürleri de sen göreceksin ileride şekline evriliyor. Evet. Ve hakikaten bazen haklı da çıkıyorlar. Çünkü başta ne dedim bazı global gerçekler değişmiyor. Hı hı. Dolayısıyla genç arkadaşların da şunu gözetmesi lazım. Yani bu adam bir şey diyor bu adamın içinden ben gerçekten işe yarar kısmını nasıl ayıklarım? Tamam mı? Çünkü bazıları doğru. Evet. Ama sen paket olarak reddettiğinde karşındaki de seni genç diye paket olarak reddettiğinde inadına doğru olan bir şeyi öğrenmemeye kalkıyorsun. O da inadına doğru olan bir insanı kabul etmemeye ya başlıyor. Bu, Tolga bu söylediğin çok önemli. Yani bununla ilgili birkaç ipucu da mı verelim ne yapalım? Yani çünkü ister istemez aileye karşı ağızlarından çıkan ne varsa bir inkar etme hali var yani. Çünkü o kadar sen küçüksün ve büyüyünce anlarsın ve sen ne bilirsin gibi bir yaklaşım olabiliyor ki aileden. Hani ne anlatmayı kesiyor çocuklar zaten ailelere ve dinlemeyi kesiyor. Şimdi bak o zaman tavsiyeleri sona bırakacağım ama şu arada şunla girelim. Bak. Muhabbet etme vesileleri vardır. Bir de tavsiye vesileleri vardır. Şunu demek istiyorum. Bir insanla oturursun. Bir şeyini anlatırsın. O kişi bunu çözüm bulmak zorunda değildir. Paylaşmak istersin. Dersin ki ben böyle yaptım, sonra böyle oldu, böyle oldu. Arkanda da şu vardır. Ya dersin güzel bir fikri varsa söylesin. Hani ben dinlerim ama buraya ben onun için oturmadım dersin. Hı hı. İşte bu doğru tavırdır. Çünkü karşındaki kişi hakikaten senin dünyanı anlamıyor olabilir. Ne dedik artık bir nesilde hayat tamamen anlamıyor, değişebiliyor. Mesela. Ama anlamasa bile insan olduğu için bazı şeyleri anlar. O olayların ve o durumların sende yarattığı duyguyu anlar. Çünkü duygular insanlar kadar eskidir. Onu anladığını hissettiğinde karşındakiyle duygu bazında bir bilgi iletişimi yapabilirsin. O sayede zaten dünyanın değişik yerlerindeki kültürler, değişik yerlerindeki insanlar bile anlaşabiliyorlar. Çünkü duygu ortaklığı var, kültür ortaklığı olmasa Hı -hı. bile. Ama sen karşındakini senden yaşça büyük diye, senin sorununa çözüm olur diye görüyorsan... ...ya da öbür tarafta oturan ben kesin onun derdine gerçek çareyi biliyorum çünkü ben daha yaşlıyım diyorsa orada bitti. Yani buluşma zemini olaylardan bağımsız olarak benim oğlum kızım ne hissediyor? Benim annem babam ne hissediyor zemininde kalmak zorunda? O zaman olaylardan sıyırıyorsun. Çünkü çocuk sana şunu bile anlatabilir. Baba biliyorsun işte Mars'taki dördüncü koloniyi kurduk. Burada da böyle bir bana bir afaganlar basıyor falan. Ya orada baba şey diyebilir. Oğlum tabiatı özlemişsindir der tamam mı? Ya da der ki ya bir kıza vuruldum ama işte bilmem ne gezegenden altı kollu bir. Ya olsun sevgi güzeldir der tamam mı? Ama Aynen. şimdi bilmediğim bir konudan. Evet. Bahsetmeye kalkmak da cüretsizliktir. Karşındakini senin hayatını yaşamadığı halde bilmesini beklemek de. Çünkü gençlerde şu var. Madem bilmiyor ne konuşuyor? Yahu nasıl bilsin? Senin kadar iPad de kullanamıyor ona bakarsın. Tabii ki. Ama sen de şunu de. Ben konuyu ona öyle bir izah edeyim ki ortak insani zeminden. O da bana böyle hissedildiğinde ne yapabilirim onu söylesin. Çünkü o bilgi de çok değerli evet. eskide kalan. Yani ne biliyorsa da onlar da biliyor. Olan şeyler de var yani. Kısımlar Tabii. da var. Bugün bir gencin yazdığı şiiri yazdıran duyguyla Shakespeare'e bir oyun yazdıran duygu farklı mı? Hayır. Ama arada yüzlerce yıl var. Evet. Şimdi sen o duygu zemininde konuşmak zorundasın. Zaten o yüzden bak şey konusuna biraz gelelim tavsiyelerden önce. Aynı yaş grubunda olan insanlar hangi coğrafyada olursa olsunlar bir şekilde anlaşırlar Yasemin biliyor musun? Çünkü sen dünyada aynı çağda doğduğun için aynı enerjiyle doğarsın ve daha enteresan bir konu var bu daha sosyal. Sen karşındaki kişi yetkin kabul edersin. Çünkü sen de mesela 20 yaşındasındır o da 20 yaşındadır. Dersin ki ulan ben 20 yaşındayım bayağı da adamım yani hani bir şeyler biliyorum bir şeyler düşünüyorum. İşte atıyorum bu da Afrikalı Mokambe o da biliyor. İşte atıyorum Almanya'daki bir, Hans büyük, o da yaşı, biliyor. büyük birinden daha mı yetkin sanarsın kendini? Şöyle sen kendine yakın gördüğün için yaş Hı -hı. olarak sen otomatik olarak dersin ki ben de adam oldum, o da bir konuda adam olmuştur dersin ve daha açık kulakla dinlersin onu. Ama 60 yaşında biri geldiği zaman zaten senin etrafında o problemi yaşayan arkadaşlarına a olduğu için o ne biliyor ki dersin. Çünkü kendi bildiğini ispatlamanın bir yolu karşındakine bilmiyorsun demektir. Evet. Gençlerin yaptığı genel hata bu aynısını yaşlı olanlar da yapıyorlar. Yaşlı olan da kendi yaş grubuyla bir yerde oturduğu zaman ne olacak bu gençlerin hali? Hep. Tabii. Yani bir kere şeyi bilmemiz lazım gerçekten. Yani hani gençler şu anda bu kuşağa doğdu. Yani çünkü ailelerde hep o var. Bizim zamanımızda hiç bilimler mi değildi falan falan gibi. Yani buna doğdular ve normalleri bu. Evet. normalleri bu olduğu için ve her kuşağa da baktığın zaman hangi kuşağa da sorsam Her kuşakta bizim kuşak zamanımızda en iyisiydi diyor. Yani bu da var. <laughs> hani her şey Kötüye gidiyor o zaman. Yo doğru söylüyorlar. Her kuşak için evet. en iyisiydi. Öyleydi zaten ama bu bir sonraki kuşaklar için de hep en iyisi o olacak yani aslında şey değil bu bizimki daha iyiydi bizimki daha iyiydi diyorlar da herkesin kendi normali kendi o ne olacağı için herkesin kendi normal gelecek zaten. şimdi insan... Sokakta seksek oynamayacak bir nesil mesela bir nesil vah vah diyor abi oynamasın o da başka bir şey oynayacak hani o da nasıl yani sizde çocukken ipad yoktu yoktu ya mı inanamayacak o da mesela. Sen şuna bakacaksın senin çocuğun gülüyor mu senin çocuğun ağlıyor mu? Senin çocuğun merak ediyor mu, aşık oluyor mu, sinirlenebiliyor mu, duygularını anlatabiliyor mu? Bak çok temel bir zemine indirdim. Benim babam, benim anam, benim dedem, benim babaannem, anneannem başımı okşuyor mu hala? Atıyorum ben bir şey yapacağımı anlattığımda benim yaptığım şey için mi endişeleniyor? Onun bende yaratacağı sonuç ve duygu için mi endişeleniyor? Bunlara baktığın zaman aslında o ortak zemini görebilirsin. Önemli olan şu seksek oynamıyor dediğin gibi başka bir oyun oynuyor ama mutlu oluyor mu? Hı hı. Oynarken yeni arkadaşlar ediniyor mu? Veyahut da yeni bir şey öğreniyor mu diye baktığında dünyada her oyun oynanabilir oluyor senin Ama işte bilgisayar oyunlarına bakıldığı zaman öyle değilmiş gibi geliyor onlara bilmedikleri için. Bir de şu var bilmek zorunda değiller işte. Bundan da kurtulmamız lazım. Şimdi bak burada çok can alıcı noktaya gelelim. Ne dedik? 20 yaşında yetkin biri dedik kendi yaşındaki kültürün hiç tanımadığı birini bile dinlemeye layık bulurken kendinden büyük birini direkt ön yargıyla kendisini dinlemeyeceğini düşünerek dinlemeyebilir. Bunun aynısını yaşı büyük biri yapabilir dedik. Şimdi ana bomba probleme geliyoruz. Ebeveynlerimizle yaşadığımız problem. Problem şu. Onlar benim yetişkinliğimi görmedi. Ben onların bebekliğini görmedim. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. İki tarafında birbiri hakkında eksik bilgisi var. Şimdi sen doğuyorsun. İşte işiyorsun, kusuyorsun, tuvaletini yapıyorsun, ağlıyorsun tamam mı? Onların kucağında uyuyorsun, anne diye yatağa koşuyorsun 3-4 yaşında tamam mı? Gece böyle canavar var diye korkuyorsun, kendine masal okutuyorsun. Şimdi seninle ilgili ilk izlenim bu o kişilerde. Sevgiden bahsetmiyorum. Sonra sen büyüyorsun, kullanıyorsun, mullanıyorsun, saçların uzuyor, boyun uzuyor, bir şeyler oluyor. Yetişkin bir erkek ya da kadın oluyorsun. Ve sen diyorsun ki bir dakika benim de bildiklerim var. Şimdi sen ağzını açtığında onlar hala senin iki yaşındaki sesini duyuyorlar tamam mı? Hı hı. Ve sen de onları gördüğünde babanın sakalları annenin uzun saçları olduğu için sen onların bir dönem asla bebek ve çocuk olduğunu hatırlamıyorsun aslında. Ve diyorsun ki bunlar herhalde böyle mal geldiler mal gidecekler. İki tarafında yapması gereken şu. Arkadaşlar bakın bu kısım çok önemli. Bu aslında aynı zamanda size vereceğimiz tavsiye olacak. Karşınızdaki kişinin hayatında eksik bilginiz olan kısmın aslında var olduğunu ve sadece sizin bilmediğinizi kendinize hatırlatın. Kuşak çatışması yaşarken, problem yaşarken. Çünkü yetişkin olan diyor ki: "O diyor zaten bebekti. O ne zaman bu hale geldi ki diyor. Ben diyor onu öyle tanıdım. Öğrendiği her şeyi benden öğrendi diyor. Ya da öğrendiği her şeyi benden öğrenmese bile diyor, ben yanında olduğum dönemde öğrendi diyor. Çocuk da diyor ki: ne anlar ki onlar zaten yaşlı ve onlar büyük. Onlar hiç çocuk olmadı ki, onlar hiç genç olmadı ki, onlar hiç bebek olmadı ki diyorlar. Biri diğerinin aklının olmadığını, biri de diğerinin kalbinin olmadığını zannediyor. Tamam mı? Tek yapmaları gereken oturup, bana ne yaptığını anlatma. Ne hissettiğini anlat demek. Ve dem demek ki ben bunu hissettim. Peki sen bunu ne zaman hissettin de karşındaki? O da sana bambaşka bir kimlik, bambaşka bir ortam ve örnek üzerinden diyecektir ki: "Evet oğlum ben de bunu yaşadım. Evet kızım ben de böyle hissettim. Evet baba ben de böyle bir şey yaşıyorum." dediğin dakikada karşında aslında seni anlayan ve senin gibi çocuk olmuş ya da senin gibi yetişkin olmuş biri olduğunu fark edeceksin ve o zaman şunu diyeceksin: "Ne kadar endişelensem de senin için evladım, sen bilirsin." Ve evlat da diyecek ki: "Ne kadar sinirlensem de senin bir şeyleri bildiğini iddia ettiğine bunu beni sevdiğin için yaptığını kabul ediyorum diyecektir. Ve eğer diyaloglar sonuçları itibariyle yapılmaya, duygular konuşulmaya başlarsa da ben dünyada birbiriyle anlaşamayacak genç yaşlı baba oğul ya da anne kız olduğuna inanmıyorum. İşte bütün hikaye bu. Karşımızdakilerin yaşadığı olayları değil onların yaşadığı duyguları konuşalım ve bize ne kadar benzediğini fark edelim. Eğer duygularımızı konuşabilirsek tabii ki. Bir kere başlarsan konuşursun ve burada gençlere daha büyük bir görev tabii. düşüyor. Biz daha esneyiz, daha yumuşağız gençler olarak. Artık katılaşmış ve yorulmuş insanları değişmek zorunda bırakmak adına hırpalamayalım. Biz adapte olup onların bizle konuşmasını sağlayalım. Ondan sonra bu fedakarlığın arkasına göreceğiz ki onlar da bizle çok konuşmak istiyorlar. Çünkü çevresi büyüyen hayatı genişleyen biziz. Çevresi daralan ve hayatı katılaşan onlar. Doğru. Duygular konuşulacak. <laughs> Aynen öyle. Gelecek bölümlerde kavuşmak üzere. Hoşçakalın.